Yine ışınlandık buraya kardeşim, burası neresi ya? Uf. Aa, YouTube plaketi. Yeah, o iyi kardeşim, YouTube plaketi. Yes. Abi kazanır mıyız bundan ya? Huy, kazanmayız. Neyse arkadaşlar, burası neresi ya? Kazıcı. Aa, videoya başlamışız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Roblox'ta acayip bir yere geldik. Buradaki insanlar bana bir aboneden 1 milyon 2 milyon, bakın şu an abi 0 abonemiz var ve 0 paramız var. Kendi Tycoon'ımızı kurup YouTube kanalı açacağız. Bakalım her yer dolu mu? Oğlum her yer dolu lan. Aa, burası bak boş. Kardeşim ben alacağım orayı. Yürü git. Tycoon alalım arkadaşlar. Aldım Tycoon'ı. Desen koymalıyız abi. Alev. Kurabiye koyalım. Ah, ne oldu? Burası benim Tycoon'um. Kardeşim çıktı. Abi çık Tycoon. Burası neresi lan? He abi ben bunu oynamıştım kardeşim. Biraz geç kalmış. 7000. Oha lan. 2741 abone. Ne oldu lan birdenbire arkadaşlar? Ne oldu burada? 925 para. Oo, biraz artsın kardeşim. 1000 oldu. 1000 oldu. Bakalım 1650. Alabiliriz, tamam aldık. Yavaşladım lan, neyse. 465 param oldu. Abi bu maviler çok iyi ya. 1600 halı. Bu ne? Bilgisayar güncellemesi. Tamam, onu yaparız. Abi çok iyi bir oyun. Yapalım abi. Hadi gel bakayım, 900 TL'mizi buradan aldık. Bu ne lan? Arkadaşlar Brawl Stars videolarını özlediyseniz bakın bu videoyu temizinden biraz arttırırım ya arkadaşlar. Hep küçük like ediyorum. Onu da geliyor zaten. Ne kadar alsak? Bir düşündüm arkadaşlar. Bir temizinden bana arkadaşlar kaç like atsanız. Tam bu defalık 30 olsun arkadaşlar. 30 like gelirse Brawl Stars videosu yarın gelecek. Bakın yarın. 30 like bir gün içinde gelirse yarın Brawl Stars videosu geliyor. Yani 20 de gelse olur ama 30 da olur. Hadi o zaman devam edelim. Abi bir dakika, ben burada kaç 1850. Oo mükemmel kardeşim. Bunu alabiliyor. Aa yok, bu yok. 6250 mi lan o? Kafam gitti. Aa, burada arkadaşlar bu arada YouTube bastonu var lan. Bug'a girdi oyun. Mesela bir halı kilidini aç. Halı alalım mı halıya? Aa ne güzel halımız oldu. Arkadaşlar burası bizim odamız. Video çekiyorum abi. Editleyelim videoyu. Yine editleyelim. Yine editleyelim.
Güzel bir video çıksın abi ortaya. Yükleyelim video. Yine edit. Abi video yükledik. Yine yükleyelim. Yine edit diyelim. Abi 4773 abonem oldu. Abi inşallah olurum ya 4000 arkadaşlar. Çok az abonemiz var. 40 nedir ya? Abi beni 100 abone yapın ya. 100 abone olmak istiyorum ben. Abi video neden bitmiyor? Video yapa yapa. Abi ben burada video çekmiyorum ki.
Kişniş yağıyla da kişnişin tohumu
Kardeşim kafayı yedik. Oo 5000. Bu ne kadar abonem oldu lan benim?
Şefim, ben yanlış anladım. Tortilla
Arkadaşlar ben... O neydi lan o aldım ben? Bu ne? Kardeşim bu ne? Ha masa. Bunu alabilsek lan. Aa şu an abi az abi bu kim ya? Gelen geçen benim evime giriyor. Kardeşim yürü git evimden. Kardeşim evimden yürü git. O seni bir öldürürüm var ya. Neredesin lan? Bilgisayarımın üstüne çıkmış bir de gel. Gel lan buraya. <laughs> Adam pin. <coughs> Adam. <coughs> Gel lan buraya.
Yani varyasyonları mutlaka yap.
O paramı mı aldın lan sen? Ulan sen bir türlü bir... Bu ne lan? Çift abone falan. Abi bak o da aldı lan. Sen... Aa selfie kamerası almış kardeşim, selfie kamera. Öldürdük lan adamı. <laughs> Adam neden ölmüyor? Öldü. <laughs> Adamı parçaladım. O bin param oldu iyi. Aa 8000 abi, bilgisayar güncellemesi. O, ne oldu lan? Bu kaç lira? 6000. Alayım mı lan bunu? Sonra alırız lan bilgisayar güncelleme. Bu ne?
Logonuz da ne güzelmiş ha.
Kitaplığı güncelleme. Oğlum bilgisayara bak lan. Yeah, oh yeah baby. Arkadaşlar 10.000 abone olalım lan biz bir 10.000 abone.
Dolduruyorum.
Şu an abi 7466 abonem var. İyi iyi gidiyoruz iyi. Abonem mi düştü benim? Oğlum abonem düşüyor. Artıyor yok artıyor.
Ruhi yapmışlar.
Abonem düşüyor sandım lan. Korktum. Abi bunu da aldık. Bu neydi? Aldık lan, her şeyi alıyoruz. Yavaşladım mı ben? Aa 25.000 lan, 25.000 parayı ben nereden bulacağım? Kardeşim Robux Mobux istemiyorum ben. 5415 tane param var. Evet arkadaşlar iyi bir paraya sahibiz. Bütçemiz iyi. Video 5 dakika oldu lan. Video 15-16 dakika yapacağım. Çok uzun da olmasını istemiyorum arkadaşlar. Çok uzun olunca izlenmiyor. Aa duvarları satın al abi. Gelen geçen evime giriyor.
Aynı şekilde yaptım.
1500 al, al.
Yaptığım gibi tabii tarifini Somer Şef'imin tarifi.
Bu Kardeşim param yetmiyor. Fakiriz. <laughs> Abi artık zıplayan gelen geçen giremez ama kapı var. Lan kapıya lazer.
Bu ben
Aa, oyun 753'ün Tycoon'u. Arkadaşlar oyun kral koyamadım. O yüzden oyun 753 koydum. Oyun kral lazer kapısı satın al. Bir dakika kaçmış? 15.000. Ama ben 15.000 nereden bulacağım? Belki 15.000 5.000 birikmiş ya. Biriksin. Oğlum bu Robux ne geliyor 2 dakikadan bir 6.000 oldu. Oğlum ne yapalım? Başka neler alırım küçük?
Pişirdim. Ondan sonra
Bitkiler satın al. Bitkiyi ne yapıyorum lan ben? Ama alalım abi. Duvarları satın al. 5000'miş lan o.
biber acı şefim. Bayağı acı yani. Ama hiç çok da kullanmadım ben biberi.
Oğlum 2 dakikadan bir şu Robux meselesi geliyor. Oo abi bunu biraz uzaklaştırayım. Abi bu da çok uzak. Ne yaptım lan ben? Oyunun ayarını bozmak istemiyorum kanka. Bozmak istemiyorum kanka.
Yeşil olarak.
Oğlum ya abi bunu arkadaşlar 30 like gelir mi ya? 20 de gelse iyi. Oğlum ne ara 1275 oldu lan? Kafayı yiyeceğim. Aa, alabilir miyiz acaba? 7000 oldu. Duvarları satın aldım abi. Duvarları satın al. Abi kaç duvar alacağız? Tycoon'umuza bakın lan. Büyüyor abi Tycoon.
Böyle bir sunum gibi oldu şefim.
Abi ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız bunun ikinci bölümün diyorum. Abi 30 like atarsanız hem Brawl Stars videosu gelecek hem de bunun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Ya da 20 de atabilirsiniz. Gelir inşallah.
Soğuk durmasına rağmen nasıl bu kadar su bıraktı?
Kardeşim bir bana para lazım. Para money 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 money. 6000 bu param yetmiyor lan, fakirleştik iyice. Ne alabilirim lan ben? 1500'e. O da burası neresi lan? Aa ne güzel oldu.
3 dakika şefim.
Aa ne güzel. Aa, oha lan odama bakın.
Sizinki şöyle şefim biraz daha.
Ay, kafayı yedik lan. Odam ne güzel. Duygulandım arkadaşlar. Duygulandım. Gerçekten. <laughs> Duygulandım ben. Gözümden yaş gelecek. Evim biraz daha büyük oldu. Aa, buraları bak, buraları bak. Burada arkadaşlar YouTube plaketi falan. 12.000 arkadaşlar vuruyor. Oğlum 4750. Oh my god. Oh my god baby. Oh my god. Oh my god. Ne oluyor? What? Neyse kardeşim. Alalım bir parayı. Alalım. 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 Kardeşim bana bir para versen. 15.000 biriktiremedik lan. Abi 15.000 biriktirip o lazerleri almam lazım. Çok taktım o lazerleri. Başka bir şeyler alabiliriz ama paramızı harcamak istemiyorum.
Abi gelen geçen oyda arkadaşlar lan abi git. Abi bakın gelen geçen evime giriyor kanka, çıksana evimden. Ben seni illa öldüreyim mi kanka? İlla öldüreyim mi lan? O ne lan? Adam beni kendi evimde... Bak seni bir bulursam ben Allah'ın cezası herif. Nereye gittin?
Sevgili seyirciler, sizleri
Kap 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 gitti. Lan benim şeyim nerede?
başlangıç deneyimiyle uzman Nice'la tanıştırmak isterim.
Silahım nerede? Gel lan buraya.
Kullanıcı deneyimini ihtiyaçlarınızı kolay bir şekilde çözerken kullandıkça ayrıca acil
O soygun varmış ha. <laughs> Neyse. Abi bu ne ya? Rabbit ne?
size özel
Abi bu Rabbit ne? Anlamadım. Rabbit ilerlemeni ve paranın abonelere kaldıracaksa ancak bir para ve alt... Yok lan abonelerimi kal... <gasps> 17 bin abone olmuşum. Yok artık. Bu benim heykelim mi lan?
ayrıntılı bilgi.
Çerez sandviç ne? Benim heykelim neden yok? Abi eve girip baksaydım ya. Herkesin lazeri var. Oğlum ben nasıl bir eve gireyim? Aa, adam bile lazer koymuş lan. Gelmez. O adamın evi kaç katlı lan? Oha. Fıcı fıcı fıcık ismine bak lan. Abi 15.000 para olmuş mudur? Ben gideyim alayım hemen. Bu kardeş de orada ne geziniyor ya? Oynuyor. Abi para mı veriyorsun? Aa Mr. Beast. Mr. Beast <laughs> lan var. Mr. Beast'le görüşeceğim hiç aklıma gelmez. Bir dakika şu fotoğraf çekelim. Abi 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 bir fotoğraf çekinebilir miyiz abi? Hayranınım. Gel. Etkileşim diyor lan. Fotoğraf istiyorum. Gel bakayım bir selfie çekelim. YouTube'a atacağım. Çık çık çık. <laughs> Mr. Beast'i görürsem arkadaşlar böyle sakin olmam zaten. <laughs> Kafayı yerim lan Mr. Düşünsene Mr. Bu kim lan? Abicim sen kimsin? Abi evine bak. Benim... Ayşe benim evim nerede? Ha? Yok artık. Aha oyun 752 evi. Ha ha ha. Abi inşallah birikmiş. Oğlum 20.000 abonem oldu. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. 20.000 abonemiz oldu. Ha ha ha. Video 11 dakika. Oha lan video 11 dakika olmuş. Abi Rabbit istemiyorum. Ben Rabbit yapmayacağım zaten. Aa 23.000 oldu. Hemen gidip alalım o lazerleri de evimize girmesinler. Artık evimize giremeyeceksiniz kankalar. Ha ha. Duvarları aldım. Oo burası neresi kanka? Oğlum burası ne güzel. De burada ne yapacağız? İkinci kat. Abi bütçem yetmiyor kanka. Özür dilerim. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir sonraki video için görüşmek üzere. Alttan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diyorum arkadaşlar ikinci bölüm için 30 like gelsin. Hem ikinci bölüm gelecek hem de Brawl Stars videosu gelecek. Bye bye. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.